Aldım diyene hayırlı olsun diyeceğimiz çok güzel bir daire tanıtmaya geldik. Didim Akbük'teyiz. Emsallerin altı bir rakamı. Full deniz manzaralı, eşyalı, havuzlu site içerisinde dört milyon iki yüz elli bin liraya çok güzel bir iki artı bir izleyeceksiniz. Akbük koyu tamamen ayaklarınızın altında. Önü asla kapanmaz. Güzel, oldukça büyük bir yüzme havuzumuz mevcut. Burada güneşlenmek için şezlong alanımız mevcut. Sitenin yönetimi halihazırda devam ediyor. Güzel bir sitedeyiz. Evimiz yaklaşık dört beş yaşında olan bir evden bahsediyorum. dört milyon iki yüz elli bin liraya denize sadece bir kilometre mesafede güzel bir daire izleyeceksiniz. Aldım diyene hayırlı olsun, çünkü bu rakamlara gerçekten artık daire kalmadı. dört milyon iki yüz elli bin liraya isterseniz birazdan evimize doğru ilerleyelim. Size dairemizi tanıtmaya geçelim. Bahçe katı isterseniz de dairemizin en alt katında bulunan dört milyon dört yüz elli bin liraya iki artı bir eşyalı dört milyon dört yüz elli bin liraya bir bahçe katımız da mevcut. Evimize doğru ilerleyelim. Evimizi size hızlıca gösterelim. Havuz alanımızdan çıktık. Dairemize doğru ilerliyoruz. Karşımda gördüğünüz blok bizim satılık dairelerimizin olduğu blok. En alt kat bahçe katı. Bahçe kullanımı daireye ait iki artı bir full eşyalı dört milyon dört yüz elli bin liraya sahip olabileceğiniz bir bahçe katından bahsediyorum. Bizim satılık göstereceğimiz dairemiz en üst kat. Full deniz manzaralı dört milyon iki yüz elli bin liraya. Birazdan onu sizlere göstereceğim. Yukarıya doğru ilerleyelim. Evet, dairemize doğru ilerleyelim. Hemen ilk önce balkon alanına çıkalım. Daha sonra sizlere odaları tanıtacağım. Yaklaşık altmış beş metrekare net kullanımlı bir daireden bahsediyorum. Çok geniş balkona sahip. Full Akbük deniz manzarasına hakim. Güzel bir yerdeyiz. Burada rahatlıkla dört kişilik yemek masasını koyup sabahları kahvaltınızı, akşamları akşam yemeğinizi bu eşsiz doğa harikası Akbük koyuna karşı ve sitemizin havuz manzarasına karşı yapabilirsiniz. Güzel bir yerdeyiz. Önümüz asla kapanmıyor. Bu mavilik ve yeşile her zaman hakim. Güzel bir daire tanıtacağım. Geniş balkona sahibiz dedik. Hemen akabinde arkamızda açık salon mutfağımız mevcut.
Mutfak yeterli ölçüde büyüklükte. Burada bir bulaşık makinemiz, fırınımız, ankastre setimiz, dolabımız, televizyonumuz. Burada bir klimamız mevcut. Evin dediğim gibi yaklaşık dört yaşında bir siteden bahsediyorum. Evde de iki seneden beri anca oturuldu. Şu an sadece bir boya masrafı yaparsınız. Evinize özel eşyalarınızı alıp gelip oturmaya başlayabilirsiniz. Akbük'te artık dört milyon iki yüz elli bin liralara eşyalı şekilde ve bu kadar güzel deniz manzarasına hakim, üstelik sahile, marketlere bir kilometre mesafede ortak yüzme havuzu bir siteden bahsediyorum. Şöyle salonumuzu gösterelim. Buradan balkonumuza tekrar bir çıkış yapalım Mustafa. Daha sonra iki tane yatak odamızı da göstereceğiz. Evet, evimizi görüyorsunuz. Dediğim gibi ilk daire ihtiyacı olan varsa biz bu fiyatları dört milyon altı yüz elli bin liradan dört milyon iki yüz elli bin liraya indirdik. Aciliyeti olan bir yer. O yüzden sizlere bugün daire tanıtmaya geldim. Kaçırırsanız bence üzülürsünüz. Çünkü bu fiyatları artık daire kalmadı. Güzel bir sitedeyiz. Komşulukları güzel olan bir site. Bence burayı de gelip görmelisiniz, değerlendirmelisiniz. Şöyle hemen buradaki yatak odamızdan başlayalım. Burada bir tekli yatağımız mevcut. İstenirse orası açılıyor. İki kişilik oluyor. Yine burada aynı şekilde büyük bir gardırobumuz mevcut. Odaların metrekaresi yeterli. Yazlık ev sonuç olarak baktığımız zaman yaz kışta yaşayabileceğiniz bir konumdayız. Market ihtiyaçlarınızı buradan sadece online olarak sipariş verdiğinizde günün belli saatlerinde market ihtiyaçlarını da karşılıyorsunuz. Burada bir yatak odamız var. Şöyle gösterelim. Çift kişilik yatağımız. Sabah uyandığınızda gözünüzü mavi açıyorsunuz. Yine bir klimamız mevcut. Aynı şekilde orada bir büyük bir gardırobumuz mevcut. Şöyle odayı tanıtalım. Dediğim gibi güzel bir lokasyonda güzel fiyata güzel bir yer görüyorsunuz. Evimizin sadece bir dilerseniz boya ihtiyacı var. Onun dışında eşya derdiniz de yok. Klimaları vesairesi hepsi daha ilk günkü gibi korunaklı şekilde duruyor. Burada da bir ortak banyomuz mevcut. Çamaşır makinesini buraya koymuşlar. Termosifon karşıda. Hemen yanında duşakabinimiz mevcut. Gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz. altmış beş metrekare kullanışlı güzel bir ev tanıttık sizlere. Buraya sahip olmak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kapanışı da balkondan sizlere seslenerek yapalım. dört milyon iki yüz elli bin liraya acil satılık olan bir yer tanıttık. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarımızda size fırsat yerler sunmaya devam edeceğiz. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.